Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle beraber Flexbox kutu tasarımını göreceğiz. Öncelikle eski düzende kullandığımız float left ve marginlerle yaptığımız hizalamaları görelim. Bunun için bir ana divimiz olacak ve içerisine üç tane kutu koyacağız. Div koyacağız yani daha doğrusu. Bunları bir hizalamasını eski düzende göreceğiz ve bunu Flexbox'a çevireceğiz. Başlayalım. Ben önce ana divim ve içerisindeki üç tane kutumu oluşturuyorum. Evet, çok fazla e, C S S kodumuz olmayacağı için ben C S S kodlarını da içeride kullanacağım. Şuraya onu da yazayım. Gerekli kodları yazıyorum. Yani ana divimizin bir arka plan e, yüksekliği ve genişliği, arka plan rengi olacak. Diğer kutularında olacak. Onları da yapalım. Sonra hizalama ve modellemeye geçelim. Evet, ana divimiz bu. Bunun içerisine üç tane kutu koyacağız. Ve ortayı hizalamaya çalışacağız. Bir onları da renklendirmelerini yapayım. Kutu bir, kutu iki ve kutu üçün. Evet, üç tane kutumuz var. E, şimdi ben burada Dreamweaver kullandığım için e, anında izleme özelliği var. Şuradaki yaparak yani her seferinde tarayıcı yenile yapmama gerek olmuyor. O yüzden tavsiye ederim. iki bin on dokuz ve sonrasındaki bir özellik. Şimdi üç tane kutum, üç tane farklı renkte kutumu buraya oluşturdum. Bunların her birinde işte bir resim olduğunu düşünebilirsiniz. Bir yazı olduğunu düşünebilirsiniz. Yani bir div alanı bunların her biri. Şimdi bunların üçünü yan yana almak istiyorum. Normalde eski düzende ben buraya float olarak hizalama yapmam gerekir. Ee, ve bunu işte left demem gerekiyor. Şimdi left dediğim zaman ilk baştaki aqua rengindeki kutum sola hizalandı. Bunu hepsine vermem gerekiyor. Şöyle bir kısa yol kullanayım. Eski düzende kullansak hani üç kutuda aynı özellikler varsa üçünün birleştiği bir class, bir sınıf oluşturabiliriz. Mesela ben buraya boşluk e, diye bir sınıf oluşturayım ve bunun üçüne de tanımlayacağım. Float left diyorum. Şimdi bakın buradan siliyorum bunu. Bu boşluk sınıfını şurada class'a boşluk koyarak yazıyorum buraya. Bu sayede üç kutuda burada bu özellikten yararlanmış olacak. Ne işime yarar? Bakın hepsi float left dediğim zaman sola doğru hizalanmış oldu. Right desem sağa doğru hizalanmış olacaktı. Yani soldaki kutuyu da dikkate alarak sola doğru hizalama işlemlerini yaptı. Bu şekilde yaparken Biraz da şuraya boşluk bırakmam gerekiyor. İşte margin e, on piksel diyeyim. Şimdi ben bu on piksel dedikten sonra üç e, de bu boşluk sınıfına sahip olduğu için etrafından onar piksellik boşluk bıraktı. Soldan on, bu sağdan bıraktı, bu soldan bıraktı. Ortada yirmi piksel boşluk oldu. İşte eski düzende bu şekilde hizalamalarımızı yapıyorduk. Tek tek hesaplamamız gerekiyordu. Hani kutuları tam ortaya getirelim. Hani yüzde de olsa işte atıyorum yedi yüz piksel genişliğinde bir ana divimiz var. Buradan ne kadar boşluk bırakırsam da üç tane eşit kutu tam ortada görünür gibi böyle marginleri e, hesaplamamız gerekiyordu. Onun yerine biz şimdi flex tasarıma geçeceğiz. Bakalım ne fark varmış. Öncelikle ben flex tasarım yaparken şuradaki boşluğu bir kaldırıyorum. Artık buna ihtiyacım yok. Geliyorum buraya, ana divin içerisine diyorum ki bu artık flex bir yapı. Bakın sadece bunu demem bile kutuları yan yana getirmesine yarıyor. E peki sığmadığı zaman altına düşer mi? Arkadaşlar bu flex yapıda bu işlem olmuyor. Buraya sığdırıyor bunu. Hani sığmasa da bu şeyde piksel olarak boyutlarını küçülmüyor ama alt tarafa düşürmüyor bu yapı. Onu da yapabiliyoruz. Hani dersek ki işte sığmadığı zaman alta düşsün gibi özelliğini de açabiliyoruz. Onu da şimdi göstereceğim zaten. Bunu yaptık. Bakın flex olarak yan yana çıkmasını sağladı. Bunları hizalamak istiyorum. Justify Content, yataydaki hizalaması için Justify Content kullanıyorum. Center dersem bunları ortada hizalıyor. Dikeyde de hizalaması var aynı işlemin. Dikeyde hizalamak için de Align Items diyorum. Bunu da center yapıyorum. Eğer birden çok fazla e, içeriğim varsa, yani yedi sekiz tane kutum varsa Align Content de diyebilirim. Center diyorum. Bakın yatayda da hizaladı. Şimdi bir de bu kutuların birbirine olan boşluklarını nasıl yapacağız? Önceden margin hesaplamaları yapıyorduk. Artık ona gerek yok. Evet, bunları e, hizalamasını yapmak için normalde ortalamıştım. Şimdi center yerine buraya space around ve space between ikisini de söyleyebilirim. Şu şekilde yaptığım zaman arkadaşlar kutular arasındaki aralıkları otomatik olarak hizalıyor. Space between dersem onun yerine bu sefer de diğerinden farklı olarak kutuların en baştaki ve en sondaki kutuları tam yapıştırıyor ve ona göre boşluk ayarlaması yapıyor. Space around derseniz hizalıyor. Yani beni işte margin işte yüzde üç, yüzde beş, yirmi piksel, on piksel gibi hesaplamaların hepsinden kurtarıyor. Sadece yaptığım kutuları getirmek için bakın şuradaki üç tane kod ve bu sayede istediğim yere hizalamış oluyorum. İstersem tam tepeye de alabilirim, aşağıya da alabilirim. Mesela bu kutuların boyutları farklı da olabilirdi.
Atıyorum iki yüz seksen piksel olurdu. Diğer kutum en sondaki iki yüz otuz piksel gibi olurdu. Fark etmez. Yatayda şu çizgide hizalama yapmış olduğunu görün. Değiştirelim mesela. Dikey hizalamada flex start diyelim. Bakın tam tepeye yapıştırdı. Tabi biz ana div gri rengini sileceğiz. Şu an sadece o divi görebilmek için ben gri rengi verdim. Ama sonrasında sileceğiz ve kutularımız bu şekilde göstermiş olacak kendini. Bunları e, alt alta da göstermek isteyebiliriz. Şöyle ben eski haline getireyim. Aynı boyda olsun. Bir de e, ana divimizi de değiştirebiliriz. Yani şurada artık yedi yüz piksel yerine daha bu e, flex ve yeni güncel mobil tasarıma uygun olacak şekilde e, görünen genişlik diye bir genişlik e, tanımlaması yapabiliriz. Mesela yüz e, V W dediğimizde görünen düzenin yüzde yüzünü alsın gibi. Dikey hizalamada da aynı şekilde e, işte yüz olmasın, elli V H dediğimizde yükseklik, yani V yükseklik, W buradaki width anlamına geliyor. Şu bir tane fazla sileyim. Bu da görünen, e, tarayıcıda görünen yüzün yüzde ellisini alsın diyebiliriz. Flex tasarım kullanacaksak yükseklik ve genişliği bu şekilde tanımlıyoruz. Şuradaki boşluklar body'den kaynaklı boşluklar. Kendi varsayılan boşlukları. Onları da şuraya body etiketine margin sıfır, padding sıfır diyerek onlardan da kurtulabiliriz. Tam olarak şöyle bir ana sayfayı, yani sitemizin üst kısmını kaplayan bölümü oluşturabiliriz. Bir div kısmını oluşturabiliriz. Bu galeri de olabilirdi ya da çok ince bir menü de olabilirdi. Bunları bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Flex Direction sütun olarak tanımlayalım. Bakın sütun olarak tanımladığımda yine buraya alt alta alıyor. İşte mobil görünüme geçtiğimiz zaman sütun yapsın. İşte sütunun yüksekliği görünen kadar olsun diye yapabiliriz. Sadece şuradaki birkaç satır kodu değiştirerek bunları düzenleyebiliyoruz. İşte alta bir tane daha divimiz gelirdi. Atıyorum burası bizim menü kısmımız. Bir div daha aç. Galeri kısmını oluştur. Bir div daha aç. İşte ortadaki reklam alanlarını oluştur. İşte en alt linkleri oluştur diye böyle devam edebilirsiniz. Bu ana divler alt alta gelerek bize web sayfamızı oluşturmuş olacak. Biz body'ye verdiğimiz şuradaki padding ve margin'den kurtulmuştuk. E, verdiğimiz özellik de flex olabilir. Hani body'deki tüm altında, çünkü ana div aslında body. Body'nin altındaki kutular bunlar. Body'ye de biz flex tasarım yapmamız lazım ki bunun içerisinde eklenen kutular da bu flex tasarımdan etkilensin. İşte ortalansın, hizalansın gibi. Bununla ilgili bir web sayfası örneğimiz zaten kanalımda var. Sıfırdan sonuna kadar hem mobil hem tablet hem telefon görünümü sağlayacak şekilde Flexbox tasarımı olarak zaten kanalda var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aslında bu derste onun öncesinde izleyip ufak bir bilgi sahibi olmanız için hazırladım. Bu dersimiz bu kadar. Sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bilişim nedirle kalın.